Arkadaşlar merhaba. Yarınki Ankara yarışlarının birinci altılı ganyanını yorumlayacağım sizlere. İkinci altılı ganyanım çok çok karışık görünüyor ama ikinci altılı ganyanı da yorumlamaya çalışacağım. Önce birinci altılı ganyanı verelim. İkinci altılı ganyanı da ikinci bir video çeker inşallah. Orada yayınlamaya çalışırız. Şimdi bugünkü İstanbul yarışlarına şöyle bir bakalım. Açıkçası çok başarılı olamadık yarışlarda. Ama teklerimiz oturdu ama çok at yazdığımız yerlerden başarılı olamadık. Yaman Bey'i vermiştik dördüncü at olarak. Favori çıkmış. İkinci ayakta My Bright diye bir at geldi. Maiden bir attı. Önde boş bıraktılar. Temposunu kurdu, götürdü, bitirdi ve günün sürprizini yaptı. Biz vermedik. 5 atta vermedik. Bosna Hersek'i banko verdik. Açıkçası ilk yarışında edindiğim intiba atın çim aksiyonları daha iyi gibiydi. Bir de o gün içeride biraz böyle sıkıştı, boğuldu at. Hayvan biraz korktu. Bugün aynı hataya düşmedi Gökhan Gökçe ve bence rahat kazandı. Bir sonraki ayakta Pets of Victory yine ilk atımızdı. Bizi yanıltmadı. Yarışı kazandı. Daha sonraki yarışta Shorty'yi vermedik. Shorty dördüncü at çıkmış aslında. Çok da sürpriz değilmiş ama ilk kez sentetiğe çıktı. Biraz tereddüt ettim. Acaba dedim hazır mı değil mi? Son Adana yarışı da kötüydü ama iyi koştu. Bizi yatırdı. Gökçe Hatun AGF'de ikinci at çıkmış. Biz Gurbet Ateşi, Hopaşa, Sinoplu Merve önermiştik. İkinci, üçüncü, dördüncü kaldılar. Yine Gurbet Ateşi bir faul yedi 400'lerde. Geç kalan ataklar. Hopaşa'da virajı rahat döndü ama şişti. Normalde o şeyle Sinoplu Merve bugün emin oldum. Ters pisti daha çok seviyor. Yani ters pistte Bursa'da, Kocaeli'de çok iyi koşar bu at. Koşuyor zaten. Ben ilgilerin yerinde olsam İstanbul'a ısrar etmem yani. Hayvan iyi koştu, yine dördüncü oldu ama yani ters pistte olsaydı bugünkü yarışı kazanabilirdi. Gökçe Hatun geçen yılki performansına göre ve çimde hiç kazanamadığı için düşünmedik. Ama çok iyi koştu maşallah. Long Runner ilk at verdik. Kazanması muhtemel dedik. Scott Leo da çok iyi koşardı. İkinci adım. Scott Leo kazanacak gibi geldi. O da sonlarda şişti yakın ara. Bu arada Fines de güzel koştu. Şeker Hanım'ı banko olarak verdik. Geçilmez dedik. Yani bu tam istediği yarış dedik. Tempoyu kurardık. Bizi yanıltmadı. Düzlükte de avanslı döndü. Yarış çok yavaş götürünce düzlükte direndi diğer atlara ve kazandı. Kara Mustafa'ya mesafe biraz kısa gelebilir dedim. Nitekim öyle oldu. Yeltay da önde boş bırakırsa affetmez dedim. Yani 4. 5. at olarak verdik. Sonlarda verdik ama önde boş kaldı ve Kenter bitirdi. Son ayakta da füzyonu gözden kaçırmışız. Yazmadık. İkinci oldu yine bizim atlarımız Empress Faustina.
Dolayısıyla hani tek anlamında başarılı olduk ama altılı kurgusu anlamında başarılı olamadık. Şimdi yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğiz. Ankara'da ilk altılı hoşuma gitti açıkçası. Sizlere başarılı bir tahmin yapmaya çalışacağım. Birinci ayak ikinci koşudan başlıyor. 4 numaralı Spark Racer'ın son sentetik yarışı çok iyi. Bu at kaba kumda ve tempo yarışlarında çok iyi koşar. 4 numaralı Spark Racer yarışın en şanslı atı. Kazanması da muhtemel açıkçası. Fakat böyle gruplarda sürpriz olduğunu düşünürsek uzun zamandır istenilen yarışlarını yapamasa da 51 kilosuyla 9 numaralı Josemin bir sürpriz yapabilir. Yine yarın Ankara biraz nemli pist olabilir, ağır pist olabilir. Dikkat, kum ıslak olabilir. 7 numaralı Kedim bu yüzden bir sürpriz şansına sahip ve yine son İzmir yarışı çok iyi olan 2 numaralı King Dadaş'ta rakip olarak sizlere önermek istediğim attır. Sıralamam 4, 9, 7, 2. Üçüncü koşuya geldiğimizde maiden bir yarış 1600 metre çim pistte. Açıkçası 16 numaralı Rabenda gelmezse yarış karışır. Dolayısıyla ben 16 numaralı Rabenda'yı banko olarak veriyorum arkadaşlar. Yazarsak çok at yazmamız lazım. Az atla geçmek isteyen, tek atmak istemeyenler yanına 15 numara Mi Major ve 7 numara Texas Ranger'ı yazabilirler. Ama ben kendi kuponuma 16 numara Rabenda'yı banko olarak yazacağım ve çok güven veren bir kısrak. Çalışmaları gayet iyi. Grup yarışta ikinciliği var. İlk iki yarışında yasaklı madde çıktığı için terfi olmuş ama ilgililere ata çok güvendiği için cezasını hemen yatırmışlar. 16 numara Rabenda Mehmet Salih Çelik bir aksilik olmazsa yarışı kazanması X'ten bile değil. Çok rahat kazanmasını bekliyorum 16 numara Rabenda'yı. Tabi işte yarın pist nemli çamur olur. Yani yarışlar kuma alınırsa yine atlar çıkabilir. Dikkat! Altınlarınızı erken yatırmayın. Bugün Ankara'da dolu da yağdı. Zaman zaman yağmur da yağdı. Gece de yağabilir. Dolayısıyla pist ağır olabilir. Yarışlar yine kuma alınabilir. Kuma alınırsa her şey değişir. Tahminlerimizi şu anda çime göre yapıyoruz arkadaşlar. Kuma alınırsa sizlerden ricam geçen de yaptığım gibi videonun altına son yorumlarımı yazarım. Oradan takip edersiniz arkadaşlar. Yarış kuma alınırsa. Dördüncü koşuya geldiğimizde 9 numaralı Vampir yetiştirebilirse bu atları geçer. Geçen sene Ankara çiminde çok iyi yarışlar yapan 8 numaralı Oktay'ın oğlu büyük bir sürprizi gerçekleştirebilir. 13 numaralı Cerba startta kalmazsa bakın ıslak çimi çok sever. Yarın pist yarış kumda da koşuyor gerçi. Islak kum, ıslak çimde çok koşar. Yeter ki startta kalmasın. 51 kilo Mert Ali Solmaz startta kalmazsa bu at yarın yarışı vurur. Size söyleyeyim yani arkadaşlar. Yeter ki startta kalmasın.
10 numaralı Kesvacan Gün, o da bir büyük bomba yapabilir. Zaman zaman ters yarışları var. Ve 5 numaralı Aşkabat grup yarışlar koşmuş bir at. Her ne kadar idmanda böyle çok çok iyi görünmese de kalitesiyle her an için yarışın şeklini değiştirebilir. Mutlaka yazalım. 9, 8, 13, 10 ve 5 arkadaşlar. 5. koşuya geldiğimizde 4 numara Hayalet Kız'ın yarışı kazanma şansı yüksek. Fakat 1 numara Extravagant'ta tempo atları güzel bir tempo kurabilir. İstediği tempo ile gidebilir. 4-1-1-4 yazarsak kafamız rahat olur diye düşünüyorum. 6. koşuya geldiğimizde 3 numara Çelik Kalkan'ın ıslak ve nemli pistte çok etkili koşmasını bekliyorum. Yarışın en şanslı atıdır. Bana göre bir tane ciddi rakip var. Son Adana yarışı mükemmel olan 10 numaralı Over Reis. Bu genç at abilerine sıkıntı yaşatabilir. 3, 10, 13 ayırt etmeden yazmanızı tavsiye ediyorum. Ve günün 7. koşusunda 1600 metre çim pistte maiden bir yarış. Vallahi bu yarışı bulan altılıyı bulur. Ben o yüzden buraya hepsi diyorum. Çok zor bir yarış. Açıkçası gözüme çarpan bir tane at var. 15 numara Mi Victoria ama o da gelmezse yarış karışır diyorum. Dolayısıyla ben burada sürpriz aramaya böyle 40 lira 50 lira ganyanla bir atın gelebileceğini düşünerek buraya hepsi diyorum arkadaşlar. Böyle yaptığımız zaman kupon çok büyük bir para olmuyor ama isteyenler burayı azaltıp kendi tuttukları atı yazabilirler. Ben hepsi olarak tavsiye ediyorum. İlk altılı ganyan yorumlarımız böyle. Kanalımıza abone olursanız, videolarımıza beğeni ve yorum atarsanız seviniriz. WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla.